Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Ziya Öztürkler'le beraberiz. Ee, Sayın Başkan, öncelikle çok teşekkürler ağırladığınız için. Çok yoğunsunuz burada, vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Şunu sormak istiyorum size. Şimdi bir güneyde silahlanma durumu söz konusu. Bu konuda epey bir tedirgin edici aslında. Hem Türkiye'yi tedirgin ediyor hem burada yaşayan vatandaşları, halkı tedirgin ediyor. Siz bu konuyla alakalı ne görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu süreç nasıl ilerliyor?
Tabii şunu ifade edeyim, e, silahlanmak e, doğru bir şey değil. Bugün baktığımızda e, silahlanma yerine eğitime, sağlığa e, veya ülkelerin kendilerini geliştirmesi için e, yapacakları yatırımların daha anlamlı ve önemli olduğunu ben düşünüyorum. Tabii Güney Kıbrıs yönetimi sürekli e, barış çağrısı yaparken e, tam bu çağrıya tezat bir şekilde de silahlanmaya devam ediyor. E, bu bir tezattır. Yalnız şunu söyleyeyim. E, bizler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti veya Türkiye Cumhuriyeti tedirgin değildir. E, tedirgin olmamasının nedeni de özellikle bizlerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin e, ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin garantör devlet olmasıdır. Ben geçen hafta Türkiye Cumhuriyeti'ndeydim. Orada hem Türkiye Büyük Millet Türkiye Büyük Millet Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'la hem de Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'la görüşmelerim oldu. Bu konu orada da gündeme geldi. Ve e, onlar e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olduklarını, e, bizim güvencemiz olduklarını net olarak ortaya koydular. Bugün e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, güvenliği ne kadar önemliyse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de güvenliği o kadar önemlidir. Onun için e, bizim tedirginliğimiz yok. Ama bunu doğru bulur, buluyor muyuz? Bulmuyoruz. Ama herhangi bir tedirginliğimiz yok. E, silahlanmanın bir e, yarar getireceğini ben e, düşünmüyorum. Ama bizim rahat olmamızın en önemli nedeni de e, ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğidir.
Desteği. Hazır fikri takip yapar konuda sormak istiyorum. Ben hani bir tedirginlik var mı diye bahsettim ama siz dediniz ki ana vatanın buradaki garantörlüğü neticesinde böyle bir tedirginlik asla yok. Türkiye ilişkiler peki nasıl?
Ana vatanımızda biz et ve tırnak gibiyiz. E, ve her zaman için e, bu ilişkilerimiz bizim için hassastır, yıpratılmazdır. E, her zaman için bizim için çok önemlidir. Ve bu noktada da devam ediyoruz.
Bundan bir ay önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kırk birinci yıl dönümünü kutladık. Anavatanımızın yetkileri yine buradaydı. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kırk bir yaşında ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilan edildiği binadayız, e, şu anda.
Evet.
E, kırk bir yıl önce bu binada, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilan edildi.
İlan edildi.
Biz anavatanımızla birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ee, anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti'nin bize her yıl mali, iktisadi protokollerde, proje babında yapmış olduğu ciddi destekler vardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hem daha, e, ileriye gidebilmesi için, çağdaş yapısını daha ileriye taşıyabilmesi için anavatanla birlikte yolumuza devam edeceğiz.
Teşekkür
iki bin yirmi iki yılında Türkiye Cumhuriyetimizin desteğiyle Türk Devletleri Teşkilatı'na üye olduk.
Evet.
Gözlemci üye olduk. Bunun tam üyeliğe çıkması için mücadelemiz devam ediyor. Türk bayağı, e, gözlemci üye olduk. Buradaki statümüzün de daha ileriye gidebilmesi için. E, Türk Devletleri Teşkilatlarıyla daha iyi ilişkiler kurabilmemiz için ki, e, kırk birinci yıl dönümümüze, e, Azerbaycan'dan da misafirlerimiz vardı. E, geçen günler burada Kazakistan'dan, e, misafirlerimizi ağırladık. Türk Cumhuriyeti ile olan ilişkilerimizi de daha ileriye taşıyarak, e, bu noktada, e, emin adımlarla ilerleyeceğiz. Onun için, e, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Sayın, e, rahmetlik, e, o dönemin, e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Bülent Ecevit'in aslında söylemleri çok önemliydi.
Ece.
Biz adaya barış getirmeye gidiyoruz. Gerçekten ellili, altmışlı, yetmişli yılları atalarımızdan dinledikten sonra, tarih kitaplarından okuduktan sonra veya, e, yaşananları gördükten sonra baktığımızda evet adaya bir, e, barış gelmiştir. E, artık, e, bugün baktığımızda iki devlet vardır.
Evet.
İki halk vardır. Biz egemen eşitliğimizden ve eşit uluslararası statümüzden asla vazgeçmeyeceğiz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'la, e, Türkiye Cumhuriyetimiz eşgüdüm içerisinde. Hem ben, e, geçen haftaki Ankara ziyaretimde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Bey'le, hem Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz Bey'le, iki devlet, iki halk, e, egemen eşitlik, eşit uluslararası statü vizyonuna tam destek olduklarını duyduk. Onun için biz ana vatanımıza birlikte bu yolları yürümeye devam edeceğiz.
Devam edeceksiniz. Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için. Siz de çok yoğunsunuz. Ee, tekrardan da ağırladığınız için çok teşekkürler Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Sağ olun.